Arkadaşlar elimizde 3 tane esnek çocuk balonu var. Özdeş balonlar. Aynı kompresör yardımıyla birincisini T, ikincisini 3T, üçüncüsünü 6T süre boyunca şişiriyoruz. İçlerideki gaz basıncını ve kütlelerini kıyaslamamız lazım. Balonların çeper basıncını ihmal edip o şekilde işe koyulalım. Birincisinde arkadaşlar ben bunu T süre şişirdim. İçerisindeki gazın basıncı Px oldu. Bunu dışarıdan dengeleyen kimdir? P0. Dolayısıyla Px P0'a eşit. İkincisine bakıyorum. 3T süre boyunca şişirdim. İçerisindeki gazın basıncı Py. Bunu kim dengeliyor? P0. O zaman Py P0'a eşit oldu. Yine aynı şekilde Z balonuna geliyorum. İçerisindeki gazın basıncı PZ. Bunu dışarıdan kim dengeliyor? P0. Arkadaşım burada PZ de P0'a eşit oldu. Her 3 balonun içerisindeki gaz basıncı da P0'a eşit. Dolayısıyla hepsi birbirine eşit olacak. Peki kütleye gelelim. Z balonu 6T süre boyunca şişirildiğinden dolayı arkadaşım bunun içerisindeki gaz molekülü daha fazla olur. Örneğin burada 6M'lik bir molekül birikecekse şurada 3M'lik bir molekül, burada M kadarlık bir molekül birikecek. Dolayısıyla kütleleri Z büyüktür, Y büyüktür, X olacak. Birinci öncülümüz doğrudur bu yüzden. 2 ve 3. öncül zaten basınçlar farklı verildiği için hiç bakmama bile gerek yok. Cevabımız yalnız 1 olacak.